Toplumun güvenini kazanmış popüler isimleri yapay zeka ile istedikleri gibi konuşturup tuzak kuran dolandırıcılar. Bol kazanç vaadiyle kurban arıyorlar. O reklamlara inanıp tıklarsanız banka hesaplarınız bir anda boşalabilir. Birgül Güden işte onlardan birisi, bir gecede tam 650 bin lirası buhar oldu.
Ben böyle bir şey yapmam, benim başıma gelirse böyle yapmam, etmem demesinler. Çünkü onlardan biri de bendim.
O yapay zekayı ortadan kaldırsınlar ya, yeter artık.
Yapay zeka ile hazırlanan videoya inandı. Linke tıklayınca hayatı kabusa döndü.
Hesaplarıma girerek hesaplarımı da para kredi çekmişler ve ben bunlardan haberim yok.
Hem montaj kısmında hem de ses olarak zaten bir yapaylık oluyor, robotiklik oluyor.
Sosyal medya platformlarında sıkça paylaşılıyor. Yapay zeka kullanılarak ünlü isimlerin ses ve görüntüleri taklit ediliyor. Üstüne de bol kazanç vaat ediliyor.
Sadece 8.500 lira yatırarak günde 7.000 lira ve ayda 130 bin.
Aradılar beni, hiçbir para ödemeyeceksiniz. Sadece yatırım amaçlı şu kadar para kazanacaksınız. Hiçbir öyle bir şey olmadı. Mahvettiler beni.
Anlaşılıyor gayet.
Mimikler az.
Aynen öyle. <laughs> Henüz o kadar gelişmedi yani.
Buradaki reklama tıklamanızla birlikte başınız büyük derde girebiliyor. Zira burada iki büyük tuzakla karşı karşıya kalıyoruz.
Bu yöntemle dolandırılan son kurban Birgül Güden oldu. Tam 650 bin lirası buhar oldu.
Gördüğüm zaman, duyduğum zaman bu insanlar nasıl aldanıyor? Hiç mi yani düşünmüyorlar? Ama demek ki oluyormuş.
Ünlülerin konuşturulduğu yapay zeka videolarına asla tıklamamanız gerekiyor.
Görüntülü konuşacağınızı düşünürken aslına bakarsanız cihazınıza casus bir yazılım, diğer bir ifadeyle virüs indirmiş oluyorsunuz. İşte bu trojan virüsü uzaktan telefonunuza müdahale ediyor. Siz uyuduğunuz zaman dilimi içerisinde siber dolandırıcılar sizin telefonunuza sızıyorlar ve banka hesaplarınızı boşaltabiliyorlar.
Uzmanlar böyle bir durumla karşılaşanların hemen banka hesaplarını bloke etmelerini belirtiyor.
Kesinlikle buna devletimiz el atması lazım. Dolandırıcı olayının da kökünü kazınması lazım.